Kaşıntılı cilt. Döküntü olmadıkça muhtemelen kaşıntılı cildi ciddiye almazsınız. Ancak karaciğer hasarı nedeniyle kan dolaşımında safra bulunduğunda kaşıntılı cilt oluşabilir. Safra kanalınız tıkandığında safra durgunlaşır ve kan dolaşımına geri akar. Bu da cilt altında birikir ve kaşıntıya yol açar. Karaciğerinizde sorun varsa ikinci belirtisi örümcek tipi varisler oluşur. Peki bu nedir? Bunlar derinin altında görülebilen küçük, örümcek benzeri kılcal damarlardır. Karaciğerin düzgün çalışmadığının ve hormonlarınızı metabolize etmediğinin bir göstergesi olan yüksek östrojen seviyelerinden kaynaklanırlar. Bu hoş olmayan damarlar, atar damarlarınızdan kılcal damarlarınıza giden dallar olan atar damarların genişlemesi nedeniyle sıklıkla yüz ve bacaklarda görülür.